Biz PKK'yı yendik. PKK'yı yerle bir ettik. Var mı şu anda? Dümdüz ettik. Sadece PKK'yı değil, onunla birlikte onun arkasındaki emperyalistleri de, Siyonistleri de, ABD'sini de, İsrail'isini de, Fransa'sını da, Rusya'sını da, Çin'ini de hatta PKK'ya kim destek veren varsa biz PKK ile birlikte onların hepsini dümdüz ettik zaten. Neyin pazarlığı? Sanki böyle değil de tam tersi olmuş gibi bir hava oluşturulmaya çalışılıyor ve hemen bir müzakere süreci başlıyor. Terörist başı tek taraflı bir açıklama yapacakmış. Yapsın. Neyi bekliyor aylardır? Neyi bekliyor? Tek taraflı bir açıklamaysa ne bekleniyor? O zaman bu heyet ne? Bu DEM heyeti ne? Bunlar partilerle ne görüşüyor? Ne talep ediliyor? Irak'ın kuzeyinde ne işleri var? Türkiye sınırları dışında neyin pazarlığını yapıyorlar? Türk düşmanı olan Tıfıl Talabani ile ne konuşuyorlar? Şimdi daha çok söylenecek şeylerimiz var. Onun için yapacaksa yapsın. Kimse bundan zaten rahatsızlık duymaz. Tek taraflı bir çağrı yapacakmış. Yapsın. Görürüz. Silah bırakılıyor mu, bırakılmıyor mu? Bırakılırsa da gayet memnun oluruz.